İyi akşamlar. Çağdaş Cumhuriyet Spor'la birlikteyiz. Tolga, Hasan ve Erkan'la birlikteyiz. Burada son Osmanlılar karşısında 6-2'lik bir galibiyetiniz var. Neler söylemek istersiniz arkadaşlar?
Öncelikle ben başlayayım. Önce rakip takımın ayağına sağlık. Hele Mustafa abi çok iyi bir kaleci gerçekten. Onunla aynı sahada top oynamak bana mükemmel bir zevk veriyor. Kendisi çok sevdiğim bir abimdir. Mustafa abim görüşürüz. Dikkat et kendisine. Bugün Akın yoktu kaptanımız. Yokluğunu aratmadım. Güzel bir değişiklik yaptım. Yaptığım değişiklikten sonra fark <laughs> açılmaya başladı falan. Hani buradan Akın'ın ayağını her an kaydırabiliriz.
Aynen.
Onun da sinyallerini vermeye başladık.
Kaptan.
Artık yedeğe düştü ya.
<laughs> Aynen bundan sonra.
Darbe yapıp yeni kaptan Hasan abimiz olacak inşallah.
<laughs> Güzel. Öyle dediğim gibi rakibin ayağına sağlık tekrar. Siz de buraya kadar geldiniz. Teşekkürler. Eyvallah.
Teşekkür ederim Hasan. Ağzına sağlık diyorum.
İyi akşamlar. Osmanlı iyi bir takım. Zaten sık sık karşılaştığımız bir takım. Gücünden bir şey kaybetmemiş. Biz biraz daha iyi çıktık bugün. Mustafa abi ekstra bir kaleci. O olmasaydı bir 3-4 gol daha rahat olurdu. İnanılmaz kurtarışları var, çekmişsinizdir. Buradan ona da selam olsun tekrardan. Akın yok, Berkant yok. Eksik çıktık. Kaptanın yüzünü kara çıkarmadık. Zaten ligde bilmeyenler tanısın bizi, bilenlere de selam olsun diyeyim. Ne diyeyim, bu kadar.
Teşekkür ederim Tolga. Evet.
Ben hiç konuşmayayım.
Tolga abinin manşetiyle bitiririm.
Çok iyi bir.
Evet.
Bilmeyenler bizi bilsin artık. Zaten bilenler de biliyor. Tüm Futbolkolig ailesine iyi akşamlar diliyoruz. İyi oyun, iyi galibiyet, iyi akşamlar.
Biz de sizlere teşekkür ederiz arkadaşlar.
İyi akşamlar.
Başarılar diliyorum.